Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video ile paylaşacağım. Bu videomda geçtiğimiz haftalarda bulunduğum Kadıköy Kitap Festivali hakkında olacak. Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Çünkü ben oranın ortamını çok sevdim. Öyle bir ortamda kitap fuarı yapmanın okuyucular için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bence gidenler de benim kadar memnun kalmışlardır. Çünkü biz okuyucular olarak daha çok fuar merkezlerindeki kitap fuarlarına alışığız. Ve bu da birazcık basık, kalabalık olduğu için bir süre sonra tamam yeter artık her şeyi bırakıp gidiyorum, almayacağım bir şey diyebiliyorsunuz. Ama burası çok güzeldi. Kadıköy Belediyesi orada düzenlediği bu etkinlikte trenlerin birçoğunu açmıştı. Siz oradan kitap satın almasanız bile girdiğinizde elinizde kahvenizle, yiyeceğinizle, derginizle, çayınızla trenlerin içinde oturabiliyordunuz. Ferah ve güzel bir ortam vardı açıkçası. Hiç kitap almayacağım diye gittim ama birkaç kitapla geri döndüm. Şimdi sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Birinci kitabım Yitik Ülke Yayınları'na ait Melike İnci'nin Aşk Sıraya Girmez kitabı. Yazarı takip ediyorsanız bu yazarın ikinci kitabı. Yazar Kırılma Anları Üçlemesi diye bir seri çıkartıyor. İlk kitabı O Anda diye kitap. İkincisi Aşk Sıraya Girmez ve bildiğim kadarıyla üçüncüsü de Yolda imiş. Öncelikle kitaplarına gelirsem Melike İnci'nin ilk kitabını çok sevmiştim. Zaten Yitik Ülke Yayınları'na ait kitapları genelde beğeniyorum. Bir diğer özelliği de yazarın çok sevimli olması. Ben çok seviyorum Melike İnci'yi. Aynı zamanda Pul Biber'de de yazıyor kendisi. Beni gördüğünde soyadımı hatırladığını ve bana büyümüş olduğumu söyledi. Çok sevindim. Çok tatlı bir kadın. Bence siz de kitabını, özellikle ilk kitabından başlayarak ilk ve ikinci kitabını alıp okumalısınız. Diğer bir kitabım da, bu da ilk kitabını okudum ama ikinci kitabını almadım. Şimdi bu fuarda da yazarla tanışıp imzalattığım bir kitap. Yaprak Öz'ün Şeytan Disko kitabı. Şöyle. Yazarın imzası çok tatlı değil mi? <laughs> Şeytan Disko kitabı Yaprak Öz'ün ikinci kitabı ya da ilk kitabı. Ben ilk kitabı olarak Berlin Apartmanı'nı okumuştum ve Berlin Apartmanı'nı çok sevmiştim. Türk bir yazarın bu şekilde kitap yayınlaması beni çok mutlu etmişti açıkçası okuyucu olarak. Umarım Şeytan Disko'dan da aynı zevki alırım. Bunu da en yakın sürede okuyacağım. Üçüncü kitabım Kadir Aydemir'in Ay Yağmurları. Bu da bu sene çıkan kitaplar arasında. Kadir Aydemir'in öykü kitapları bende iki tanesi daha önceden mevcut ve dilini seviyorum. Bu da Yitik Ülke'ye ait. Umarım bunu da en yakın sürede okuyacağım.
Bir diğer kitabım da Literart diye bir yayın evine ait The Little Prince, bildiğimiz Küçük Prens'in İngilizcesi versiyonu. Normal satış fiyatı 9.90 ama fuara özel 5 liraydı. O yüzden almak istedim. Ben uzun süredir Küçük Prens'in İngilizcesini istiyordum. O yüzden bunu da aldım. Kütüphanemde bulunsun, aciliyeti yok. Canım istediğinde okuyacağım bunu. Son kitabım maalesef aynı etki ve heyecanı bende yaratmadı. Bundan önceki videomda size bahsetmiştim. Hoşça Kal Milano, Hoşça Kal Aşkım kitabı. Bu yayın evinden aldığım tek hüsran kitabım bu. Yazarın başka kitabını almayı düşünmüyorum. Ama okuyabilirsiniz. Belki de benim yıldızım barışmadı yazarla ve kitapla diyebilirim. İşte benim fuardan aldığım şeyler buydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.